Merhaba çocuklar. Pinoo ile projeler yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle joystick ile labirent çözme oyunu yapacağız. Kullanacağımız malzemeler neler? Hemen onlara bakalım. Tabii ki Pinoo kontrol kartımız, joystick modülümüz var. Joystick modülümüzü Pinoo kartımıza bağlamak için bağlantı kablomuz, bir tane de USB kablomuz var. Hemen joystick modülümü bağlamak istiyorum. Joystick modülümün üzerinde kırmızı sarı renkte bir etiket bulunuyor. Yani Pinoo kart üzerindeki 9 numaralı kapıya bağlantı yapabilirim. Eğer iki joystickle çalışmak istiyorsanız 10 numaralı kapıyı da kullanabilirsiniz. Hemen bağlantı kablomu aldım. Çok kolay bir şekilde 9 numaralı kapıya bağlıyorum. Şimdi USB kablomu alarak Pinoo kontrol kartımı bilgisayara bağlayacağım. Küçük ucunu Pinoo kontrol karta taktım. Diğer tarafını da bilgisayarıma bağlıyorum. Pinoo kartımı kodlayabilmek için bilgisayardan mblock programını açıyorum. Program üzerine bazı ayarlamalar yapacağım. Pinoo ile ilgili kodlara erişebilmek için Pinoo uzantısını indirmemiz gerekiyor. Eğer daha önceden indirmediyseniz uzantılara gelip uzantıları yönet diyoruz. Açılan pencerede arama bölümüne tıklayıp Pinoo yazıyoruz. Evet, Pinoo eklentisini indir dedim. Çarpıya basarak çıkıyorum. Robotlar sekmesine geldiğimde Pinoo ile ilgili bütün kodların geldiğini görebilirim. Farklı herhangi bir uzantı kullanmayacağım için uzantılardan diğer uzantıları kapatabilirim. Evet. Şimdi kartlar menüsüne geldim. Arduino Nano seçili mi değil mi onu kontrol ediyorum. Evet, Arduino Nano'm seçili. Devam ediyorum. Bağlan menüsüne gelip seri portu bağlayacağım. Bende COM6 değeri çıktı. Sizin bilgisayarınızda bu COM3, COM5, COM7 gibi farklılıklar gösterebilir. Bu tamamen Pinoo kontrol kartımızı bilgisayara bağladığımız USB portunun adıyla alakalı. Hatta bazen birden fazla COM çıkabilir. Siz lütfen doğru COM'u bulup bağlantıyı yapın. Yukarıda seri port bağlandı yazdı. Robotlar sekmesindeki kırmızı düğme de yeşil hale geldi. Demek ki bağlantımı yapabildim. Tekrar bağlan menüsüne geldim. Aygıt yazılımı güncellemesi diyorum. Aygıt yazılımı güncellemesi ne işe yarıyor? Pinoo kontrol kartımızla mblock programının haberleşmesini sağlıyor. Pinoo kontrol kartımızın içerisinde daha önceden yüklediğimiz kodlar varsa bu kodları silerek kartımızı sıfırlıyor. Siz programı açtığınızda bir kez aygıt yazılımı güncellemesi yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra bağlantıdan ve kodlardan eminseniz ama hala problem yaşıyorsanız yine aygıt yazılımı güncellemesine başvurabilirsiniz. Ben böyle konuşurken yükleme bitti bile.
Kapat butonuna tıklıyorum. Artık kodlarımı yazmaya hazırım. Bugün sizlerle bir labirent platformu çizeceğiz. Bilgisayar üzerinde çalışacağız. Programda labirent çizip joystickle labirentteki kuklamızı hareket ettireceğiz. Önce bir joystick'ten değer okuması yapalım. Hangi değerleri veriyordu bir hatırlayalım. Robotlar sekmesindeyim. Pinoo joystick X ekseni değer oku kodunu alıyorum. Önce bir X ekseninden daha sonra da Y ekseninden değer okuması yapacağım. Değişken oluşturarak değerleri değişken üzerinden görebiliriz ya da kukla üzerinden okuma yapabiliriz ayrı ayrı. Değişken oluşturalım. Veri blok kısmına geldim. Bir değişken oluştur diyorum. Önce buna X diyelim. Bir değişken oluştur butonuna tekrar tıklıyorum. Buraya da Y dedim. Şimdi Y0 olsun kodundan iki tane aldım. X0 olsun, Y0 olsun. Bunun içerisine joystick kodumu yerleştirdiğimde okuma yapacak bana. Değerini görebileceğim. Kontrol sekmesine geldim. Sürekli tekrarların içerisine yerleştirdim. Şimdi X ekseninin değerini okuyabilmek için Pinoo joystick X ekseni değer oku diyorum. Buradaki pinim 9 numaralı kapıya bağlı olduğu için joystick'imi değiştirmiyorum buradaki numarayı. Hemen buraya yerleştirdim. Tekrar bir tane daha joystick kodu alıyorum. Bunu da şuradaki oka tıklayıp Y olarak değiştiriyorum. Evet, çift tıkladım. Şimdi değerlerimi görebileceğim. Hiç dokunmadığım zaman da 500 ile 550 arasında bir değer veriyor. Buna dikkat edelim. Tam orta noktası 0 ya da düz 500 değil. Bu ayarlamaları iyi yapmamız lazım birazdan. Bizim için önemli. Şöyle joystick'imi sağa doğru çektiğimde X'in arttığını, 1023'e doğru çıktığını, yani ortalama 550'den büyük olduğunu görüyorum. Sola doğru ittirdiğimde ise 500'den küçük bir değer aldığını görebiliyorum. Şimdi X eksenin için değerlere bakalım. Yukarı doğru ittirdiğimde şöyle tuttuğumda, bu arada joystick tutuşunuz da çok önemli. Ben bu şekilde tutuyorum. Yukarı doğru ittirdiğimde sıfıra doğru gidiyor. Aşağıya çektiğimde ise 1023'lere doğru gidiyor. İşte buna uygun bir algoritma kuracağım ve kuklamı buna göre hareket ettireceğim. Şimdi ben panda kuklamı değiştirmek istiyorum. Eğer bu kuklayı silerseniz kodlarınız da gider. Hemen kılıklardan yeni bir kılık seçebilirsiniz. Şuraları silelim. Yeni kılık seçelim. Şöyle hepsine gelelim.
Bir kukla seçimi yapacağım. Evet, burada basket oynayan kızımız var. Bunu seçtim. Tamam dedim. Artık kuklam basket oynayan kız olarak değişti. Hemen bunun görünümünü birazcık küçülteceğim. Büyüklüğünü görünüm menüsünden, sekmesinden büyüklüğünü %50 yapacağım. Çift tıkladım. Şöyle kuklam küçüldü biraz. Bu kuklayı sağa sola doğru hareket ettireceğim. Ve etrafında bir labirent olacak. Labirent duvarlarına çarpmaması gerekiyor. Bu nedenle sahneye tıkladığımda dekorlar kısmına geliyorum yukarıdan. Ve böyle labirent duvarı çizmeye başlamam gerekiyor. Hemen buradaki çizgiyi aldım. Çizgi kalınlığımı şöyle birazcık arttırabilirim. Şöyle çizim yapmaya başladım. Çok fazla çizim yapmayacağım. Kolay bir oyun yapıyorum kendime. Eğer isterseniz siz daha zor bir oyun yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle bir labirent çizdim. Hemen tekrar kuklama tıkladım. Dizilere geldim. Şimdi bu duvarlara çarpmadan kuklam hareket edecek ve şuradaki hedefine ulaşacak. Bir tane daha kukla ekleyeyim. Bir hedefimiz olsun. Şöyle yine sporlara gelelim. Basketbol topu alalım. Kuklamız basketbol topuna gelsin. Hedefimiz bu olsun. Şimdi tekrar kodları yazdığım kuklaya tıklıyorum. Ve az önce algoritmasını kurduğum kodlamayı tekrar etmek istiyorum. Joystick'ten aldığım değere göre kukla hareket edecek. Yukarıya, aşağıya, sağa ve sola doğru hareket edecek. Bu hareketleri ederken de labirentin duvarlarına çarpmamaya dikkat edecek. Şimdi kontrol sekmesine gelip buradan bir adet eğer ise kodu alıyorum. Çünkü eğer joystick'ten gelen x değerim benim 500'den küçükse ne olacak? Kuklam sola doğru gidecek. Yani x ekseninde konumu azalacak. Hemen bir karşılaştırma operatörü alıyorum işlemler sekmesinden. Küçüktürü aldım. Şimdi şurayı küçültelim, daha rahat görelim. Evet. Şuradan kopyasını çıkartabiliyorum sağ tıklayarak. X ekseninden gelen değer küçükse 500'den kuklam ne olacak? Sola doğru gidecek. Bunu hareket sekmesinden x'ini arttır, x'ini azalt kodlarıyla sağlayabiliriz. X'inin ne olmasını istiyorum? Azalmasını istiyorum. Sola doğru gidecek. Bu nedenle buraya -10 dedim. Şimdi aynı kodları bir de 550'den büyük olduğu halini yazmam lazım. Şöyle tekrar üzerine sağ tıkladım, kopyasını çıkar dedim.
Buraya da 550 yazıyorum. Neden 500'e 550 değerlerini verdiğimi az önce söylemiştim. O hiç hareket ettirmediğimde joystick'te yine böyle 500'e 550 arasında gidip gelebiliyor. Bu aradaki hassasiyeti daha iyi ayarlayabilmek için böyle geniş aralıklar verdim. Şuradan hemen büyüktür yapıyorum. Eğer x eksenimden gelen değer 550'den büyükse de x'im 10 artsın. Tüm bu işlemleri y ekseni içinde yapacağım. Çünkü joystick'in bir de y değeri geliyor. Şöyle kopyasını çıkardım. Burada artık y ekseni için işlem yapacağımdan x'i tıklayıp burayı y olarak değiştiriyorum. Aşağıda hemen unutmadan y olarak değiştirdim. Y ekseninden gelen değer 500'den küçükse artık x konumu değişmeyecek. Hangi konumu değişecek? Kukla yukarı aşağıya çıkıp ineceği için y konumu değişecek. Siz de zaten y konumunun değişeceğini biliyordunuz. Hemen şuraya olsun değil, yanlış kodu aldım. Arttır kodunu almam lazım. Evet. Şimdi 500'den küçük olduğunda isterseniz bir daha bir bakalım. Şöyle yukarıya doğru ittirdiğimde 500'den küçük oluyor. Yani y'si artıyor. 500'den küçük olduğunda y'si artıyor. Aşağıya doğru indirdiğimde y'sinin azalması lazım kuklamızın. Burayı da eksi 10 dedim. Evet, tüm bunları sürekli tekrarların içerisine almam lazım. Çünkü tekrar tekrar oynayacağım ben. Joystick'imi her hareket ettirdiğimde joystick'ten değer aldıkça kukla ona göre hareket edecek her zaman. Bu nedenle kontrol sekmesinden sürekli tekrarla aldım. Bir olaya bağlayalım ikisini de. Boşluk tuşu olayına bağlıyorum. Bu arada değer okumayı isterseniz silebilirsiniz ama hem değer okumayı görüp hem de kodlarınızı çalıştırırsanız nerede hata yaptığınızı daha güzel görebilirsiniz. Boşluk tuşuna basıyorum ve joystick'imi hareket ettirmeye başladım. Evet, elimi joystick'te sağa doğru çektikçe ekrandaki kukla da sağa doğru geliyor. Hatta şurayı büyütelim. Sağa doğru geliyor. Joystick'te elimi yukarı doğru ittim. Kuklam yukarı doğru çıktı. Aşağı iniyorum. Değerleri de görebiliyorsunuz. Evet. Şimdi oyunumuzu birazcık daha zenginleştirelim. Burayı küçültüyorum. Ne demiştik? Bir labirent duvarı yaptık biz. Eğer labirentin duvarına değerse ne yapsın? Kuklam en başa geri dönsün.
Şimdi labirentin duvarlarına değmemesi için onu kontrol edecek kodu yazmaya başlıyorum. Kontrol sekmesine geldim. Bir tane daha eğer ise kodu aldım. Bunu böyle en alta ekledim. Diyorum ki eğer labirentin duvarına değersen, labirentin duvarı siyah renkte, buradan yardım alabiliriz. Algılama sekmesine gidiyorum. Diyorum ki şurada rengine değdi mi kodunu alıp siyah rengine değdi mi? Şuraya bir kere tıkladım. Bakın böyle parmak işareti çıktı. Diyor ki sen beni sürükle, istediğin rengi alayım ben. Şuradan siyah rengini aldım. Siyah renge değince ceza olarak en başa, oyunun en başına atacağız onu. Şuradaki konumunu atacağız. Hareket sekmesine geldim. Buradaki şu noktaya git. X, Y noktasına git kodunu aldım. Çünkü şu an neredeyse X, Y'si orası olarak güncelleniyor burada. Tekrar çalıştırıyorum. Şöyle bir hareket ettirelim. Buraya değdiğinde geri atıyor. Bakın yukarıda değdiğinde tekrar en başa yolluyor ceza olarak. Son olarak basketbol topumuza geldiğinde de kazandım desin. Oyunumuzu bitirelim. Kontrol sekmesine geldim. Eğer ise kodumu aldım, altına yerleştirdim. Basketbol topunu algılayacağı için algılama sekmesine gidiyorum. Diyorum ki şurada birinci kod değdi mi diye soruyor. Neye değdi mi? Basketbola. Değdi mi? Eğer değdiyse görünüm sekmesine gidelim. Merhaba de 2 saniye kodunu alalım ve buraya kazandım yazalım. Şimdi durdurup tekrar çalıştırdığımda oyunumu oynamaya başlayacağım. Şöyle ekranı büyütelim. Şöyle boşluk tuşuna basıp tekrar çalıştırdım. Evet, şimdi joystick'imi hareket ettiriyorum. Şöyle tabii 10 adım git dediğim için biraz yavaş gidiyor. Şöyle yukarı doğru çıkartalım. Duvarları çarpmamaya özen gösteriyorum. Ah, çarpacağım. Ah, duvara çarptım. <laughs> Şöyle hile yapıp şöyle yakınını alacağım. Şurayı küçülteyim. Şöyle yanına alayım. Şimdi bir çalıştıralım. Basketbol topuna değdiğinde de kazandım diyor. Hemen şöyle geri çekelim. Projemiz bu şekildeydi. Tabii ki siz bu oyun tasarımını geliştirebilirsiniz. Etrafa toplaması gereken işte meyveler ya da kazanması gereken altınlar ekleyebilirsiniz. Bir puan da ekleyebilirsiniz. Yaptığınız bu oyunu bizimle sosyal medyadan paylaşırsanız çok seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.